Evet millet, yeni etkinlik notları falan yayınlanmış. Hatta bazıları oyuna da gelmiş. Biraz bunlara bakacağız. Daha sonrasında oyuna gelen yeni güncelleme hakkında biraz konuşacağız. Yeni mod hakkında biraz konuşacağız. Daha sonrasında videoyu yavaştan bitireceğiz. Mod hakkında arkadaşlar o kadar uzun konuşmayacağım. Çünkü bunun için daha detaylı bir video gelecek. Aynı zamanda karakter videoları falan da gelecek. Sadece üstün körü bahsedip geçeceğim. Şimdi ilk bir etkinliklerden başlayalım, neler geliyormuş diye, ya da daha doğrusu neler gelmiş. Yeni kostümler ve kostüm seçenekleri arkadaşlar %40 indirimdeymiş. Yeni kostümler Mr. Fantastic ve Invisible Woman, zaten bundan da dün bahsetmiştik. Mr. Fantastic'in kostüm seçeneklerini sizden şunları istiyormuş. Captain America, Dormammu, Riri Williams, Rachel Summers ve Dr. Voodoo karakterlerinin kostümlerini istiyor. Bu kostümler de aynı zamanda indirime girecekmiş arkadaşlar. Buradan değerlendirmeniz gereken bir kostüm var mı diye bakıyorum da. Bana kalırsa buradan alınabilecek en ideal kostüm Riri Williams kostümü, bu alınabilir. Bunun dışında bir de belki bir ihtimal Rachel Summers olabilir. Diğer Dünya Savaşı'nda falan arada kullanabiliyoruz. Onun dışındaki kostümler o kadar da şart değil diye düşünüyorum. Bunun dışında Invisible Woman kostüm seçeneklerinde de sizden Cyclops, Enchantress, Sharon Rogers, Apocalypse ve Mystique kostümlerini istiyormuş. Bu kostümler de aynı zamanda indirime girecekmiş. Buradan da Mystique ve Sharon Rogers karakterlerinin kostümlerini önerebilirim. Aynı zamanda Enchantress de aslında güzel bir seçim. Diğer iki kostüme pek gerek yok diye düşünüyorum. Gelelim büyüme bonus görevine. Bu karakterleri kastıkça belli ödüller alabilecek misiniz? Çok önemli bir şey yok. Geçiyorum. Karakter sıralama etkinliği geliyormuş Mr. Fantastic için ve kristal ödül veriyormuş. Yani Mr. Fantastic karakterini biraz kasarsanız güzel olur. Az buçuk kristal alabilirsiniz. Her hesaba karantina madde ve non karanlık taşı yollanacakmış. Güzel. 7 gün giriş etkinliği geliyormuş arkadaşlar. Kristal ödülü yok. O yüzden meh, yani idare eder bence. <coughs> Onun dışında bu yeni bölüm, yeni gelen bölüm var ya, Multiverse Saga. Oradan iki kat biyometrik alınabiliyormuş. Normal bölümden bir de gizli bölümden, yani gizli hikayeden alınan ödüllermiş bunlar. İki kat kadar alabiliyor musunuz? Değerlendirilebilir ve etkinlik notları bu kadar. Bakalım başka bir şey var mı? Evet, yeni 28 gün giriş etkinliği arkadaşlar. Her zaman gelen etkinlik, işte CTP falan aldığımız giriş etkinliği. Bunu da değerlendirirsiniz zaten. Dediğim gibi çok özel bir yanı yok çünkü her zaman geliyor. Bunun dışında bir de zaman akışı hayatta kalma modu gelmiş. Bu da her zaman aldığımız etkinlik. Burada çok özel bir şey yok. Şimdi oyuna girelim. Şimdi arkadaşlar ben zaten iki kostümü de aldım işte, Mr. Fantastic ve Invisible Woman kostümlerini, ama bu karakterlere video çekmek için 80 seviyeye basmayı bekleyeceğim. Çünkü daha potansiyellerini keşfetmem lazım. 80 seviyede daha verimli bir performans göreceğimiz için onu bekleyeyim diye düşünüyorum. Ama eğer 70 seviye videolarının gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Bence biraz gereksiz olacak ama gene de siz bilirsiniz. İstek gelirse çekerim. Bunun dışında <coughs> Etkinliklerden falan bahsettik. Arkadaşlar paketler falan gelmiş. Şimdi şurada zaten bir iki tane paket var. Sağ üstte falan da amblem var. Şöyle tıkladığınız zaman açılıyor. Buradaki ödüllerin bu fiyatlara değeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. O yüzden biraz gereksiz bence. Çok almanızı tavsiye etmem. Bir tane şey vardı ama. Neydi onun adı? Tek seferlik alınabilen bir paket vardı. Onu tavsiye edebilirim belki. O hem uygun fiyatlıydı hem de işte 550 kristal bir de bir tane kostüm bileti falan alıyordunuz. Onu bence değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an mesela o kostüm biletini kullanabiliyor muyum? Evet, kullanabiliyorum. Hatta ben bunu şey için kullanacağım. Şöyle ya bende çoğu kostüm aslında Antiman bana lazım diye Antiman'i mi alsam? Evet. Bu yani ben bunu almamıştım, kaçırmıştım. Bunu alayım en iyisi. Mesela kostüm biletiyle de bu şekilde alabiliyorum. Gayet de iyi oluyor. Şöyle favorilerden de çıkaralım. Yani o paket sadece alınabilir. Diğer paketleri pek tavsiye etmiyorum. Çünkü çok pahalılar. O tek seferlik paket güzel ama. Bunun dışında <coughs> bildiğiniz üzere Çoklu Evren Efsanesi diye yeni bir bölüm de geldi arkadaşlar. Ve ben bunu biraz oynadım. Çok fazla da oynayamadım. Fırsat bulamadım ama şu chapter 3'e kadar gelmişim, bölüm 3'e kadar. Arkadaşlar burada garip olan şu ki neredeyse hiç savaşmıyorsunuz. Örneğin burada mesela başla dediğimiz zaman tüm ödülleri almışım ama mesela bir başla diyelim. Size göstereyim. Mesela burada geç dedim. Bir daha geç dedim. Oyun, bir dakika, oyuna mı girdi? Yok, bir daha geç dedim. Girmemesi lazım. Aynen. Arkadaşlar hiç savaşmadan ödül alıyorsunuz. Yani bu benim biraz garibime gitti. Yani savaştığınız bölümler çok az. Zaten birinci bölümde hiç savaşmıyorsunuz. İkinci bölümde de 2'nin 4'ünde ve 2'nin 5'inde şey yapıyorsunuz, savaşıyorsunuz. Diğer aslında bu bir nevi arkadaşlar şey gibi olmuş. Şöyle düşünebilirsiniz. Yani bir nevi biraz film gibi olmuş. Yani giriyorsunuz, hani sahneleri izliyorsunuz. Belli bir hikaye gelişiyor orada, belli bir şeyler oluyor. Onu izliyorsunuz. Bunun sonucunda size ödül veriyorlar. Yani bu şimdi bazı arkadaşlar şey diyebilir. Hani ya işte biz mod geldi de adam akıllı savaşmıyoruz da keyif almıyoruz da falan filan. Yani bence hani ben kendi fikrimi söyleyeceğim. Bence arkadaşlar bu bir değişik, yani bu oyunda bir değişiklik olmuş ve bence güzel bir şey de. Hani bir yandan bir şeyler izlerken bir yandan ödül alıyoruz. Ben bunda bir sakınca görmedim. Şahsen benim hoşuma gitti. Tabii savaşılan bölümler de var. Dediğim gibi 2'nin 4'ü ve 2'nin 5'i gibi burada görebiliyoruz zaten. Buralarda savaşıp onun sonucunda da ödül alıyorsunuz. Ama bunun dışında da ben bu direkt geçilen yerleri de beğendim. Yani ben genel olarak modu beğendim ya. Bir şikayetim yok o konuda. Çünkü hem kolay bir şekilde ödüllere ulaşabiliyoruz hem de bir şeyler izliyoruz. Yani bilmiyorum, benim hoşuma gitti. Siz de ne düşünüyorsanız arkadaşlar onu yorumlara yazabilirsiniz. Ama burada dediğim gibi kısa yüzeysel bir bilgi verecek olursam bu şekilde ilerliyor ve bunu sol taraftan anlayabiliyorsunuz. Mesela 2'nin biri sol tarafta bir konuşma baloncuğu var. Böyle mesaj tarzı şey var ya, bir amblem var ya. Oradan bunun sadece hikaye izleme mevzusu olduğunu biliyoruz. Ve kılıçların olduğu kısımda da savaşıyoruz anlamına geliyor. Yani bu bölümlerde savaşarak ilerliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Bunu belirteyim. <clears throat> Bunun dışında mesela şöyle Chapter 3'e gelelim. Mesela ben buraya hiç başlamadım. Başla dediğim zaman örneğin şurada bana ödülleri falan da gösteriyor. Bu mesela şey değil, savaşacağım bir bölüm değil. Direkt başla diyorum. Bana bu, mesela buradan da ilk tamamlama ödülleri verecekler. Bir de ilave olarak amblem verileri de verecekmiş bana. İşte kristal kasası falan. Bu çok önemli değil de şu ikisi işimizi görür, işimize yarayabilir diye düşünüyorum. Şöyle başla dediğim zaman mesela burada direkt geçeceğim. Ben bunu daha sonra izleyeceğim. Keyifliydi biraz. <laughs> O yüzden şimdilik direkt geçiyorum ama mesela direkt bu şekilde geçip ödülleri alabiliyoruz arkadaşlar. Sonra beni 3'ün ikisini atıyor. Bu şekilde bu şekilde ilerliyorsunuz. Bu olay bu şekilde gelişiyor. Şimdi bir de bunun dışında arkadaşlar şurada mor kısımlar var. Mor mu bu, pembe mi artık her neyse. Bu kısımlar var. Bu kısımları açmak için ise arkadaşlar para vermeniz gerekiyor. Ben niye açtım? Aslında normalde ben açmayacaktım arkadaşlar. Çünkü yanlış anlamadıysam ileriki safhalarda Franklin Richards karakterinin biyometriğini bir şekilde alabiliyorsunuz. Para yatırmadan da yapabiliyorsunuz diye biliyorum. O yüzden hani çok da gerek yoktu aslında. Benim bunu açmamın sebebi size bunun ne kadar yararlı olabileceğini göstermek. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bunun ne gibi avantajları var bunu almanın? Onu göstermekti bir bakıma. Hani bu paket alınmaya değer mi? Bence değil arkadaşlar. Ben olsam almazdım. Hani sırf size göstermek için aldım ben de aslında. Hani biraz daha bilgi vereyim diye. Ama ben olsam bu paketi almazdım. Çünkü biraz gereksiz görüyorum. Franklin Richards karakterinin hani en olmadı buradan vermiyorsa bile, daha dediğim gibi o bölümlere gelmedim ama buradan vermiyorsa bile en kötü boyut görevindeki şeyden, boyut görevi miydi adı neydi? Aynen. Boyut görevindeki şu sandık var ya. Evet, şunu bir kapatabilirsek. Şurada şu katkı sandığı var ya arkadaşlar. Buradan buraya herhalde eklemiş olmaları lazım. <coughs> Evet, şurada görebiliyoruz. Franklin Richards karakterini buraya eklemişler arkadaşlar. En kötü bir şekilde oradan denk getirip de düşürebiliriz diye de düşünüyorum. O yüzden hani biraz gereksiz de dediğim gibi sırf hani ne gibi avantajları var ondan bahsetmek için, hani almaya değer mi değmez mi ondan bahsetmek için aldım. Ki zaten bunu daha detaylı çektiğim videoda anlatacağım. Daha bu bölümü henüz tam çözemedim. Biraz çözmeye çalışıyorum. Ondan sonra o konuda da bilgi vereceğim. Aynı zamanda arkadaşlar sol alt kısımdan ilk tamamlama ödüllerini falan da görebiliyoruz. Buradan hani sırasıyla söylüyor 3, 9, 4, 2 falan filan. Mesela 4'ün 5'inde bize Franklin Richards biyometriğini gene veriyormuş.
3'ün 6'sında da veriyormuş ama 3'ün 6'sı, evet bakın. 3'ün 6'sı herhalde mor kısım değil. Hatta oraya bir hızlı, yok bir dakika. 3'ün 6'sı, ben yanlış yere bakıyorum ya. Yok, 3'ün 6'sı özel bölüm. Orada oraya para vermeniz lazım. Bunun dışında nerede var? Mesela ücretsiz bir yerden alabiliyor muyuz acaba? Şöyle 4'ün 5'inde ama 4'ün 5'ine de giremiyoruz. Neyse. Her neyse arkadaşlar, onun bilgisini daha sonra veririm zaten. Bu baş düşman ve gizli baş düşman kısımlarını da henüz açamadım. Oraya da açtığım zaman zaten geleceğim. Daha detaylı bahsederim. Orada da büyük ihtimalle birileriyle savaşıyoruz ama şimdilik bu şekilde bir ilerlemesi var. <coughs> Bunun dışında bir de amblem koleksiyonu diye yeni bir kısım gelmiş şu tarafa. Buradan da amblemlerinizi tamamlayıp bu arada hepsini aynen biz şey yapmıyoruz herhalde. Şöyle bir tıklayalım. Evet, mesela arkadaşlar bu amblem bende var. Uygulanacak olan içerik zaman savaşı uygulanacak olan tüm takım tüm dirençleri %2 artırır diyor. Ben bunun hakkında detaylı bir video çekeceğim için uzun uzadıya girmiyorum. Daha bir de üzerinde hani biraz daha uğraşmam lazım. Neymiş ne değilmiş falan diye daha doğru bilgi vermek için. Dediğim gibi o yüzden çok girmeyeceğim ama benim anladığım kadarıyla şimdi biz buraya girdiğimiz zaman şey yapmıyoruz. Atıyorum bir amblem kazandınız ya, gelip buraya takmanız gerekmiyor. Bu kendi kendine takılıyor galiba. Çünkü mesela ben 3 tane elde etmişim ve 3'ü takılmış gibi gözüküyor. Diğerlerini henüz elde edemediğim için onlardan bir etki alamıyorum. Amblem koleksiyonu kısmına tıkladığımız zaman da mesela şurada hepsini göster diyorum. Buradan 2 tane amblem almışım. Merak ettiğim şey şu. Acaba biz bunun seviyesini bastığımız zaman şuradaki yıldız artacak mıdır? Şöyle yapalım. Mesela şu an 2 tane yıldızım var ya benim. 6 yıldız yapıp şuradan rütbe atlama bileti alabiliyormuşum. Mesela bunu artırınca bu 3 olacak mı? Şöyle bir seviye atla diyelim. Seviye 2 yapalım. İptal. Geri dön. Bir dakika. Amblem koleksiyonu. Yo, hala 2. Biz bunun yıldızını nasıl geliştireceğiz? Burada 138 tane amblem yok. Demek ki bunların yıldızları gelişiyor arkadaşlar. Yıldızları nasıl geliştiriyoruz? Seviye 9 yapınca bir deneyelim. Seviye 10 için amblem geliştirme kiti de istiyor bizden. Amblem verilerinden istiyor. Seviye yükseltmek için aynı nadirlikteki amblem verilerini kullan. Tamam, bir daha yok. Bir daha basmak için elimde şey kalmamış. Tamam, amblem geliştirme. Biz bunun yıldızını nasıl artırıyoruz ki acaba?
Şimdi mesela şu ne? Bu mükemmel CTP mi? Oo, bu iyi ya. Mesela 138 yıldız yaptığımız zaman şey yapabilecekmişiz. Şu sandıktan alabilecekmişiz tabii açarsa. Dediğim gibi ben bu şeyi anlamadım sadece. Yıldızı acaba nasıl geliştiriyoruz? Evet, o bu iyiymiş ya. Bu bayağı iyi. <laughs> Yani 138 yıldız yaparsak bayağı sağlam ödül kazanıyoruz. Hatta şurada seçici bir CTP'miz daha var ama o büyük ihtimal şeydir. <clears throat> Normal gelişmiş CTP'dir, evet. Yani arkadaşlar bu ne? Şunları henüz açamıyorum ya da al falan diyemiyorum. Bu şimdilik duracak, yapacak bir şey yok da. Ben şu şeye takıldım. Acaba bunların yıldızları nasıl gelişiyor? Ben bunu çözünce zaten gene videoda bahsederim. Bir sonraki videoda falan, artık bunlara çekeceğim videoda. Ama yani yanlış anlamadıysam bunların yıldızları geliştirilebiliyor arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi mesela burada sadece 2 yıldız var bende ve bu 138'e kadar gidiyormuş. Burada kaç tane var? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 22, 23. 23 tane var ve gördüğünüz üzere 138'e ulaşmıyor. Yani burada bir olay olması lazım. Büyük ihtimalle biz bunun yıldızlarını 6 yıldıza kadar geliştirebiliyoruz. Ben öyle tahmin ediyorum ama bunu nasıl yapacağımızı henüz bilmiyorum. Yani seviye atlamayla mı acaba bilmiyorum. 10. seviyeden sonra mı 2 yıldıza dönüyor? Onu bir şekil öğreneceğiz artık, bakalım. Uygulanan etkiler diyelim. Boyut yarığında %4, 2.8'lik bir direnç, bir de güçlü temas. İlginç. Neyse, dediğim gibi daha sonra bunlara geleceğiz zaten. Yani arkadaşlar genel olarak bahsedeceklerim bu şekilde. Dediğim gibi bunlara daha detaylı video gelecek. O yüzden uzun uzadıya değinmiyorum. Hepsini açıkladığım videolar gelecek. Onun için de beklemede kalın. Ve sanırım bu kadar da yeterli. Evet millet, siz ne düşündüğünüz yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.